Yani biz yeni bir takımız, daha üçüncü maçımız. İlk iki maç çok kopuk oynadık. Bu maç takım arkadaşlarım güzel mücadele ettik. Hep beraber güzel goller attık. Karşı takım da iyiydi. Son dakikalarda tebrik ederim. Hakem hakkında konuşmak istemiyorum yani biraz sıkıntılıyım bu konularda. Güzel bir maçtı. İki takıma da teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Peki Burak, e, rakip takımın oyun tarzını nasıl değerlendirirsin? Nasıl buldun?
Yani rakip takım uzun top oynamayı seviyor biraz. Bizde iki çakılı güzel defansımız vardı. Güzel top kestiler. Ayaklarına sağlık. Uzaktan
Burak, e, son bir soru soracağım. Sıfır Sıkıntı takımı olarak e, kendinizi playoff potasında görüyor musunuz? Hedefleriniz nelerdir?
yani şöyle bir şey var. Biz dediğim gibi yeni takım üçüncü maçımızda ilk galibiyetimizi aldık. Bundan sonrası diğer takım arkadaşlarımıza gelince daha iyi olacaktır. Kendimizi üst sıralarda görüyoruz, hedefliyoruz. İnşallah da böyle olur.
Peki bugün e, sahadaki en dikkat çeken, en verimli oyuncu sence kimdi?
<laughs> Ahmet Köse'ydi. Forvetimiz güzel. Güzel gol attı. Tebrik ediyorum kendisini de. Güzel maçtı. Hepimize ayağına sağlık.
Peki çok teşekkür ederim. Başarılar diliyoruz.